Evet arkadaşlar.
Açıyor musun?
Yaklaşık 2 sene oldu yapalı. Sağ olsun Alptekin abinin çayını içmeye geldik. Gelmişken video da çekeyim dedim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl abi, memnun musun evden?
Allah'a şükür çok güzel ya. Ellerine sağlık.
Yalıtımı vesaire her şey inşallah bir sıkıntı yoktur.
Yok yok, çok şükür. Aynen dediğin gibi yani sen demiştin yani kışın yazın aynı şey olacaktı yani sobada kurmadık.
Ya çünkü çoğu kişi soruyor burada kışın oturuluyor mu diye.
Yok.
Ben mantolamadan daha iyidir diyorum yalıtımı. Sen zaten yazın görüyorsun, kışın da görüyorsun.
Elektrikli sobayla idare ediyorum. Sıkıntı yok yani burada.
Ne güzel abi.
Aynen öyle. Sobaya hiç gerek yok yani. Aynı dediğin gibi.
Maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar 2 sene oldu evimiz. Alptekin abi 2 senede kullanıyor. Maşallah, inşallah sıkıntısız kullanıyor. Evimiz de gayet güzel. Alptekin abi sağ olsun kendinden de çok güzel şeyler yaptı. Yanına da garaj yapmış. Önde çok güzel cam balkon yaptı. Evimizin etrafı falan çok güzel. Alptekin abi titiz bir abi. Gördüğünüz gibi çok güzel de çiçekleri var maşallah. Bahçesini de çok güzel yapmış. Rabbim herkese nasip eder inşallah. Maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz evin önüne yapınca çiçekleri falan gayet güzel oluyor. Evi de güzelleştiren zaten bunlar. Alptekin abi eline emeğine sağlık abi. Çiçekleri falan çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Maşallah maşallah.
Aynen. Onları sevmeye geliyorum ben böyle arada sırada.
Evi güzelleştiren de bu. Alptekin abinin bayrağı da orada tepede sallanıyor.
Aynen. Aynen öyle.
Maşallah, inşallah güle güle kullanır. 2 sene oldu. Nice 20 seneler diyelim olsun. Hayırlı günler.